Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar. İyi günler diliyoruz herkese.
Bizler nasılız Halil Bey?
Bizler köy hayatı, yorucu bir hayat. <laughs> Ama güzel bir hayat.
Zannettiğimizden de yorucu. <laughs>
Evet.
Her şeyi yapmak istiyoruz böyle. Tabii bir de yapılması gereken şeyler. Mesela bahçenin sürülmesi gerekiyor, bağların budanması gerekiyor. İşte bordo bulabıcının atılması gerekiyor.
Ya konuşurken bile yorucudur. Konuşma. Yavaş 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 konuş ya.
Gerçekten yani. Bir taraftan bugün bakla ve bezelye ekmek istiyorum, soğan ekmek istiyorum.
Yavaş yavaş konuş. Yavaş, acele etme. Şu anda
Çünkü bunların hepsinin zamanı yani.
Muğla'mızda bir biberiye çayımızı içelim.
Aynen, aynen. Şurada bezelye ve bakla ekeceğim yerleri hazırladım. Soğan ekeceğim demiştim, size söylemiştim dün. Ama oraya bezelyeye karar verdim. Bezelye ve baklaya.
Bak. Yani çok aşklı şekli çalışıyor. Yardımcı olmaya çalışıyorum.
Yani Halil Bey ama yoruldu biraz. Dün çapa yapınca yine rahatsızlandı bayağı bir.
Yoruldu, yoruluyor. Evet. Çapa işimizin 1/4'ü bitti veya 1/3'ü bitti diyelim. Biraz daha var.
Evet.
Gübremizi yaydık. Az kaldı. Bugün biraz kendimize dinlenme yaptık. Komşularımıza gittik. Gezdik. Onların çapa makinesi arızalıydı. Onlara yardım etmeye çalıştık. Ne topladın sen o bahçede?
Ha, bugün çoban çantası topladım ve gelincik topladım. Yani gelinciyi dün komşumuz söyledi.
Getirsene istersen. Getireyim.
Aslında getirip göstereyim ya arkadaşlara. Dur. Şuradan geçivereyim hemen.
Yani bugün biraz dinlenme, biraz çalışma. İkisinin ortası. Ama hava çok güzeldi. Biraz rüzgarlıydı. Sağanak yağış gösteriyor ama sağanak yağış gelmedi henüz. Biraz bulutlar ileride var. 12'de 1'de yağması gerekiyordu. Bugün işte günlerden salı, 29 Mart. Çok şükür Mart ayı da bitiyor. İşte bu işlerde bizim tabii ki biraz acele etmemiz lazım.
Çok güzel şeyler topladık böyle. Size de göstereyim. Şöyle arkadaşlar, bunlar çoban çantası. Şöyle. O kadar tazeler ki arkadaşların bahçeleri de böyle 10 dönüm bir yer ve ilaçsız, hiç ilaç kullanmıyorlar. Öyle olunca oradan gönül rahatlığıyla alabiliyorum. Bizim bahçede de var. Ama dün ben bordo bulamacı attığım için bunları yağmur yağana kadar toplamak istemiyorum yani, yine de artık da almayacağım yani.
Evet.
Şöyle, bunlar çoban çantası. O gün komşumuz söyledi işte, Gülnur Hanım dedi ki gelincik dedi. Yani bakın o kadar körpe ki şey yapmış böyle, hemen sönmüşler, bakar mısınız?
Ben çoban çantasının ne işe yaradığını söylemek istiyorum. Hemoroide çok iyi gelir.
Çoban çantasını evet arkadaşlar, bunu biz çok içtik.
Evet.
Yani çayını her ay bir çay içiyoruz ya.
Her ay bir çay içiyoruz. Bu çoban çantasını da bir ay içtik.
Evet.
Halil Bey de içti.
Kurutup
Kurutup bunları kurutmayı düşünüyorum. Mesela yıkayıp kurutmak istiyorum.
demleme.
Gelinciyi de yalnız dün ben salatasını yaptım. Havuçla beraber bir salatasını yaptım. O kadar çıtır çıtır ve güzel oldu ki. Muhakkak doğada yetişiyor. Muhakkak bir faydası vardır. Böyle bayağı bir topladım. Şu anda çoban çantasıyla gelincik karışık. Bunları beraber yani çoban çantalarını ayırıp kurutacağım. Gelincikleri de salata yapacağım. Hatta bu akşam arkadaşlarımız gelecek. Bugün yemekte de şey var. Patlıcan dolması. Zeytinyağlı patlıcan dolması. Tabii kurutulmuş patlıcan.
Çok güzel.
Onları yapacağım.
O zaman biz biberiye çayımızı içelim. Molamıza devam edelim.
Bunu şöyle bırakayım.
Moladan sonra ne yapacağız?
Tekrar şey yapacağım. Bakla ve bezelye ekerken görüşeceğiz.
Evet, güzel bir yerimizi hazırladık. İleride duruyor.
Evet, Halil Bey de gübre attı oraya.
Evet.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar biberiye çayımız da harika.
Afiyet olsun.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, ekiyoruz bezelyelerimizi. Yani bezelye ekme konusunda da aslında pek bir fikrim yok. Tamamen böyle bir mantık olarak şöyle sırayla ikişer tane, çünkü fasulyeleri öyle ekiyorduk. Herhalde bu da öyledir diye düşünüyorum. Bunlar arkadaşlar yani bir tohumcudan aldım bunları. Çünkü yani atalık tohum bezelye bulamadım. Keşke bulabilseydim.
Şu
Bunları artık böyle ekeceğim. Seneye bunlardan tohum alacağım. Çünkü aldığım yer şey dedi. Bunlar dedi öyle İsrail tohumu falan değil dedi. Bunlar dedi tekrar bunlardan tohum alıp yetiştirebilirsiniz dedi.
Hafize, bu hazırladığın yeri bir gösteriyorum.
Ha, hazırladığımız yer de burası işte.
Çok güzel, evimize doğru, işte bahçenin sonuna doğru.
Bunları Musa Bey bellemişti. Biraz da Halil Bey çapaladı.
Arkadaştan yardım aldık. Arkadaşlar bulutlar geldi. Yağmur gelmek üzere. Öğleden beri yağmur yağacak diyor hava durumu. Ama biz bu en azından ekim işini bitirelim. Ne, sadece şey mi?
Bak şöyle yapıyorum Halil Bey.
Fasulye mi?
Çok mu derin oluyor acaba bilemiyorum ama.
Yo yo. Ya Yassıhöyük'te 2-3 santim yapıyorduk. 5 santim yapıyorduk.
Yani şöyle üstlerine bak şöyle bir toprak.
Evet. Bastıracağım.
Şöyle de bastırıyorum.
2019-2018 yıllarında da Yassıhöyük köyünde arkadaşımla biraz bahçeciliğin kenarından geçtim. Bir şeyler yaptık. Biraz tavuk besledik. Bir sera yaptık. Unutmuyorum, 14 metre uzunluğundaydı.
Ya böyle çok burada aydaşık denilen bir ot var. O ota da yani çok böyle şey, ya kökü ayrık otu gibi her yere atıyor. Yani ayrık otunu bilenler bilir. Ve daha kalını. Yani herhalde biraz büyük olur. Bezelyenin de hiç böyle şeyini görmedim de yani hani nasıl oluyor acaba bilmiyorum da.
Ya biz fasulyeyi de böyle ekmiştik işte orada. 4 sene oldu. Belki de 3 sene, 4 sene önce.
Fasulyeyi ben geçen yıl ektim. Fadime ekerken görmüştüm. O şey ekti böyle ikişer üçer tane koyuyorum abla ben dedi. Ondan sonra da dedi şey yapıyorum böyle bastırıyorum dedi. Üstünü örtüp.
Tamam, çok güzel.
Ben de onlar gibi yapmıştım. Gayet de güzel olmuştu yani. Ama bezelyeyi dediğim gibi hiç şey yapmadım. Bakın arkadaşlar bu şey gelincik. Çok lezzetli dediğim demin gelincik otu bu.
Dün yediğimiz değil mi?
Evet evet, şöyle bırakayım, giderken alırım onu.
Hmm. Evet. Tabiatta her şey var.
Gerçekten var ya.
Kim bilir ne faydası vardır bilemiyoruz. Çapalama faaliyetim işte bu şekilde, tarlamızın 1/4'ü, yaklaşık 1/3 hatta diyeyim, yanlış söylemeyeyim, bitirdim. Çapamı yine kapattım. Çünkü yağmur gelecek. Başka kapatacak bir yerim yok. Yani ev belli. Yanında bir dışarıda bir tuvalet var. Bir de işte bu kadar. Arabamızı koyacağımız bir tane kilit taşın üstü var. Çapamız ve birçok arkadaşın çapası da makinelerde böyle dışarıda.
Şöyle üstlerine bassam acaba nasıl olur ya?
Elinle de bastırabilirsin.
Değil mi? Çok da böyle bu sefer de sertleşmesin.
Yok. Esasında o tohum çıkacaksa çıkıyor ya.
Ya şimdi sulama sistemini de kuracağız ya buraya.
Tamam, ben yarın sabah onu halledeceğim.
Geçen yıl tam burada fasulyelerim vardı.
Evet.
Geç ekmişim ama yine de birkaç defa topladım.
Bak sırıklarımız şurada duruyor. Hemen paletlerin yanında. Bu yıl gene hazır. Odunumuz çok az kaldı. Hemen şu naylonun altında.
Ve havalar güzelleşti.
Havalar güzelleşti.
<laughs>
Yırttık yani bu yıl.
Yine bir gelincik.
Evet. Evet.
Arkadaşlar şöyle onları bırakayım. Bakın şurada da var. Sarımsakların arasında.
Bir tane genç, çok genç bir hanımefendi, böyle bir arkadaşımızın kızı, hanımefendi hanım, doktor hanım yorum yapmış dün. Diyor ki büyüklerime saygılarımı sunarım. Bu enerjiniz çok fazla. Nasıl çok çalışıyorsunuz? Ben de yazdım maşallah desek olur mu diye. Ya zaten 10-12 dakika çekim yapıyoruz. Yani günün çoğu kısmı çalışarak geçmiyor zaten. Ben yoruluyorum hemen. Hafize Hanım çalışıyor biraz.
Ama yine de arkadaşlar dün Yani 7 ton pompa şeyi atınca yani <chuckles> 16 litreydi o.
7 çarpı 16 litre sırtında taşıdı. Evet.
Yani bayağı bir ama yani gerçekten eskiden olsa ben yerimden kalkamam. Hani bu açlıklar, işte vücut temizlemesi, yani sade yaşıyoruz, işte yediğimiz içtiğimiz az yiyoruz, açlık yapıyoruz. Yani bunun muhtemelen çok faydası var arkadaşlar ya. Gerçekten yani çok yoruluyorum ama yatıyorum ve dinleniyorum elhamdülillah.
Bir şey daha diyeceğim. Sen şimdi şu dağlara gitmek istiyorsun ya. Bayramdan sonra aşırı sıcaklar olmadan Mayıs ayında çıkalım, biraz yürüyüş yapalım.
Evet, biraz önce Halil Bey'e öyle dedim. Ya dedim şu dağlara gidelim dedim ya. Ne var acaba oralarda?
Gerçekten maşallah demek lazım sana.
Yani gidelim bir bakalım dedim ya. Böyle bir iş yapmadığımız, mesela bugün çok yorgunduk. Gerçekten de hani kollarımız, elim falan ağrıdı benim. Mesela Halil Bey'in de boynu ağrıdı.
Evet.
Ya bir şey yapmak istemiyoruz. Mesela o gün tamam bir şey yapmayalım ama ya çıkalım dolaşalım biraz yani. Gidelim gezelim, neyse komşumuza gittik dolaştık da biraz.
Bunlar niye renkli ya? Konuyu değiştirdim.
İlaçlı bunlar Halil Bey.
He.
Bunlar ilaçlı işte. Yani yerli, yani yerli dedi ama şey değil işte. Yani ilaçlayıp satıyorlar tohum olarak herhalde artık hani şey.
Yani saklama koşulundan mı yani?
Belki de bilmiyorum ki.
Ama her şey ilaçlı ya. Vallahi.
Ya işte ben hani artık mesela bundan tohum alıp artık hep kendi tohumumu kendim
İyi de kökeni ilaçlı.
yetiştirmek istiyorum. Yani hiç değilse yavaş yavaş.
Şunlar sarımsakların. Ezme onları.
Yok yok, sarımsaklarımı ezmiyorum.
Sarımsakların.
Halil Bey yine bunlara bir can suyu versek mi ki?
Evet.
Yağmur yağar mı ya?
Yağmur geliyor ama verelim. Yani işte hortum, işte ibrik. Yarın da sulama sistemini döşeyelim. Ondan sonra acıma devam ederiz.
Geçen yıl burada yine beraber bizim komşumuz olan Yusuf Beyler var, Nimet Hanımlar.
Bulutlar geldi ama bak.
Onlar ekmişler bezelye. Onlar dediler bize, ya dediler o kadar güzel bezelye oluyor ki burada. Yani çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Çok da güzel verim veriyor.
Ya köyde bir abinin bayağı bizden büyük eşiyle bamya mı ticaretini yapıyorlardı geçen yıl.
Onlar bamya. Bamyayı da tabii onlar ticaretini yapıyorlar. Yani ekiyorlar, satıyorlar.
Yani evet, yani devamlı iyi para kazandık dediler. Yani küçük bir arsadan, şeyden, tarladan.
Arkadaşlar yani biz mesela bunu yani hakikaten kendi yiyeceğimizi çıkartalım falan diye yapıyoruz ama yani gerçekten Allah bunlardan para kazananlara yardım etsin.
Anlamadım.
Çünkü bugün mesela çapa makinesi için şey aldık.
Evet. Ah, bak orada benzinim orada. Sandalyenin hemen arkasında da biraz uzakta gözükmüyor.
Yani çapa makinesi için 5 litre benzin aldık.
5 litre değil tam.
Değil, değil mi?
<laughs> 90
90 lira. Yani 5 litrelik bidon dolu değil yani hani.
dolu değil tabii.
Üstünde şöyle boşluk yer var.
Evet yani hayat çok pahalı. Tarlada mazot.
Mesela gübre getirttirdik. Yani gübre aldık. Gübreyi satın alıyorsunuz. 400 liraya gübre aldık mesela.
Evet.
Yani daha şimdiden, yani bordo bulamacı da hiç demiyorum. Yani ne kadar aldığımızı hatırlamıyorum çünkü.
Hatırlamıyoruz. Geçen yıl almıştık.
Yani maliyetler çok yüksek. İnsanlar mesela fidelerini alıyorlar şimdi.
Evet.
Şey yapıyorlar. Daha sonra ödeyecekler muhtemelen.
Ay,
Çünkü onu satacak.
tabii tabii. Tabii.
9 liraya almışlar bir tek domates fidesini.
Yani şöyle 9.000 liralık aldık dedi.
9 tanesi 9 lira.
Yani tanesi 9 lira.
11 bin liralık almışlar.
11.000 liralık almış. Doğru.
Aynen.
Eyvah eyvah eyvah.
Yani gerçekten yani ticaretini yapıyorlar.
Eyvah.
Ya bunun hani onlar ticaretini yaptığı için hani ilacını atacak. Yani bir sürü böyle çok şey ya, çok maliyetli yani.
Allah kolaylık versin.
Gerçekten sulama sistemini kuracak. Daha biz mesela sulama sistemini hiç kurmadık.
Evet, daha ona da para harcayacağız.
Yani sulama sistemine, borularımıza falan ne kadar alacağız bilmiyorum.
Ona bakalım. Ya bir miktar elimizde var işte. Hortumlarım var.
Yani hortumlarımız var evet.
Ana boruları alacağım. O da bayramın artık son günü geleceğiz. Tekrar devam edeceğiz buradaki işlere. Çok güzel. Eline sağlık Hafize Hanım.
Evet, sağ olasın ya. İnşallah Allah yemek nasip etsin ya.
Evet. Bir sıra bitti.
Bezelyeyi de yani ben buzluğa koymuyorum arkadaşlar. Yani buzluk kullanmıyoruz biz. Yani buzluğa eskiden koyuyordum ama şimdi böyle bu tedaviyi görüyorum diye artık buzluğa hiçbir şey koymuyoruz. Bezelyeyi de kurutacağım arkadaşlar. Yani şey yapmayacağım. Buzluğa koymayacağım. Konserve yapmayacağım. Konserve de yemiyoruz. Kurutacağım. Bakalım nasıl olacak, onu da göreceğiz hep beraber. Bizde durum bu arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Böyle kısa kısa her gün çekmek istiyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyoruz.
Abone sayıların artıyor. Onu da söyle.
Abone olmayı unutmayın.
Yo, artıyor yani.
<laughs> İzlenmeler çok ama aboneler az. Çok teşekkür ediyoruz ya.
Demek ki
Yani canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
bahçemize bekleriz gelmek isteyen olursa.
Evet, gelmek isteyen herkesi bekleriz bahçemize.
Evet, seviniriz.
Teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.